Hocam merhaba.
Merhaba Recep.
Nasılsınız hocam?
Çok iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim hocam. Bugün EBOB ve EKOK muyuz hocam?
Evet, en büyük ortak bölen, en küçük ortak kat.
Çok güzel hocam. O zaman sizdeyiz.
Hadi başlayalım.
Evet hocam.
Evet, şimdi E B O B'u tanımlayalım. İki ya da daha fazla sayının en büyük ortak bölenine EBOB adı veriyoruz.
Olur hocam.
Şimdi en büyük ortak bölen deyince birçok böleni var. Biz bunların içerisinde en büyüğünü bulmaya çalışacağız.
Nasıl bulacağız hocam?
Bir örnek verelim, nasıl olduğunu bir görelim. Mesela on iki ile on sekiz sayılarını alalım. EBOB nasıl bulunur görelim. Şimdi on iki ve on sekiz sayılarını iki yolla E B O B'unu bulabiliyoruz.
Nedir hocam o?
Birinci yol, burada bir çizgi çekiyoruz. Asal çarpanlarını ayırmaya çalışacağız. İkisi de ikiye bölünüyor gençler. on iki de on sekiz de ikiye bölünüyor. ikiye böldüğümüz zaman altı, altı ve dokuz.
altı ve dokuz hocam.
Eğer ortak bölünüyorsa bir işaret koyalım. Mesela biz yuvarlak için alalım bu sayıyı. iki yuvarlak için aldık. altı ve dokuzu bölmeye devam edelim.
üçe mi bölünüyor hocam?
Bitirelim olmazsa iki ile başladık, iki ile bitirelim.
Olur hocam.
ikiye bölelim. Burada üç kaldı. Diğerinde dokuz. Ortak böldük mü? Hayır. O zaman bir işaret yapmıyoruz. üçe böldük. bire üç. Ortak böldük değil mi Recep?
Evet hocam, o zaman işaret mi koyuyoruz?
Aynen, onu da yuvarlak içine alalım. Bazıları böyle yıldız falan bile yapıyorlar.
Süpermiş hocam.
Son bir kez de üçe böldüğümüz zaman bu iş bitiyor. İşte yuvarlak içine aldıklarımız bizim EBOB oluyor. EBOB eşittir iki çarpı üçten altı sonucunu buluyoruz.
altı mıymış hocam?
Hatta bunu birazcık daha derinlemesine göstermek istiyorum öğrencilerime. Tamam, bu bu şekilde bulduk. Biz on iki ve on sekizin ortak bölen sayılarını bulmak istersek, yani bölenlerin hepsini bulmak istersek, mesela on iki sayısı bir, iki, üç, dört, altı ve on ikiye bölünüyor. on sekize bakacak olursak bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekize bölünüyor. Yani on ikiyi bölenler bir, iki, üç, dört, altı, on iki, on sekize bölenler ise bir, iki, üç, altı, dokuz, on sekiz.
Evet hocam.
Şimdi dikkatli bir şekilde bakacak olursak burada ortak olarak bölen sayılar bir, bir, iki, iki, üç, üç, altı, altı.
altı.
İşte en büyük ortak bölen ise altı oluyor.
Zaten altıymış hocam.
Tabii biz bu kadar oyalanmamak için bu yöntemi kullanıyoruz. Öğrencilerimiz bazen de, hatta bazen sorular da o şekilde veriliyor. Başka bir yöntem daha kullanabiliriz.
Nedir hocam o?
on ikiyi asal çarpanlarına ayırmıştık. Bunun ikinin karesi çarpı üç olduğunu biliyoruz. Yani ikinin karesiyle üçü çarptığımız zaman on iki yapar. on sekize bakalım. Burada da evet, aynen öyle, iki çarpı üçün karesi yapıyor.
üçün karesi mi hocam?
Şimdi EBOB bulunurken eğer buradaki yöntemi kullanmayacaksak EBOB diyelim. Hatta böyle biraz daha süsleyelim. on iki ve on sekizde yazalım. Şimdi ortakların en küçüğünü alacağız. Bakın ikinin karesi ve iki var. Ortak olan sayı iki. En küçüğü hangisi? iki.
ikiyi aldık. ikinin karesini almadık. üçün karesiyle üçe bakalım. Yine ortaklar üç var. Diğerinde üçün karesi.
üçü alıyoruz.
O zaman üçü alacağız ve iki kere üç altı diyeceğiz. Eğer burada mesela burada yok ama beş diye bir sayı olsaydı ortak olmadığı için almayacaktık. EBOB'da ortakları almamız gerekir.
Süper hocam.
Şimdi sol tarafta iki tane özel durumumuz var. Aralarında asal sayıların EBOB'u bir diyor. Biz de örnek verelim. Aralarında asal ne demek? Aralarında asal ortak böleni olmayan sayı demek. Mesela dört ile dokuz sayıları gibi. Diyelim ki dört ve dokuz. dört ve dokuzun gençler ortak bir böleni yoktur. İşte ortak böleni yoksa EBOB'ları da birdir.
Birmiş hocam.
Aralarında asal sayılar gibi. Şimdi ardışık sayılar, ard arda gelen sayılardır bu da gençler. Mesela on iki ile on üç, on üç ile on dört, on dört ile on beş. Mesela ben yine on dört ile on beşi alayım. Aralarında asal, yine aralarında asal on dört ile on beş ardışık, dikkatli bakın. Ard arda gelen sayı bunlar. Aynı zamanda aralarında asal da oluyor. İşte bunların da EBOB'u bir yapacaktır.
Birmiş.
Bunlar özel durumlardır. Devam edelim.
Olur hocam. Evet hocam, ekok diyoruz.
Evet, şimdi de ekoktayız gençler. İki ya da daha fazla sayının en küçük ortak katına ekok adı veriyor.
En küçüğüne.
En küçüğüne bu sefer de. Ama aslında biz daha büyük bir sayı buluyoruz Recep.
Nasıl yani hocam?
Yani orada küçük kelimesi geçiyor ama onların katını bulmaya çalışacağız ama en küçük katını.
Olur hocam.
Şimdi on iki ve on sekizin katlarına bakalım. on iki ve on sekiz yazıyoruz. on iki ve on sekizin mesela on ikinin katlarını yazıyorum. on iki, yirmi dört, işte otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki diye gidiyor. Mesela on sekizin katlarına bakalım gençler.
Bakalım hocam, otuz altı, kırk sekiz mi?
otuz altı olur. İşte on sekiz on sekiz arttırırsak elli dört yapacaktır.
Değil. elli dört oluyor.
Evet, bir on sekiz daha arttırırsak yetmiş iki yapacaktır, doksan yapacaktır. Bu biraz daha hızlı artıyor tabii on sekiz olduğu için gençler. Şimdi ortak katlarına bakalım. En küçük ortak katı nerede birleşmiş?
otuz altı hocam.
Aynen öyle, otuz altıda birleşiyor. Burası bizim ilk katımız. Ama mesela bir katımız daha var.
yetmiş iki.
Evet, yetmiş iki. Ama bizim bu şekilde devam ediyor bunlar ama en küçük ortak katımız işte otuz altı. on iki ve on sekizden daha büyük bir sayı buluyoruz ama biz ona en küçük ortak kat diyoruz.
Hocam en küçük deyince ben böyle bayağı küçük bir rakam bekliyordum. Ama yüksek çıktı.
Ama kat kelimesi var ya, işte oradan geliyor.
Evet hocam.
Şimdi EBOB'da yaptığımız gibi yine iki yolla bu soruyu çözmeye çalışalım. Mesela biz tamam böyle yazarak bulduk ama basit bir teknikle nasıl? on iki ve on sekiz asal çarpanları ayıralım hızlı bir şekilde. iki diyoruz, altı, dokuz, ikiye bölüyoruz üç, burası dokuz kalıyor. Sonra üçe bölüyoruz bir, üç, üçe bölüyoruz bir. Hatırlarsanız EBOB'da yuvarlak içine almıştık.
Almıştık evet hocam.
Ama EKOK'ta böyle bir şey yok. Çünkü EKOK bunların hepsinin çarpımıdır.
Ne yapıyoruz hocam?
Yani EKOK diyoruz, on iki ve on sekiz yazıyoruz ve buradaki bütün sayıları yazalım. ikinin karesi ve üçün karesi var.
dört hocam.
İşte bunların çarpımı da otuz altı oluyor. Bize zaten bunu bulmuştuk.
Süper.
Peki diğer yolla nasıl yapabiliriz? Hatırlayın on ikiyi biz nasıl yazmıştık? ikinin karesi ve çarpı üç. on sekizi nasıl yazmıştık?
üçün karesi ve çarpı iki.
Evet. Şimdi EBOB'da ortakların en küçüğünü alıyorduk. EKOK'ta ise ortakların en büyüğünü alacağız. Bakın ikiler ortak ama ikinin karesi iki var. O zaman biz ekok için ikinin karesini alacağız. Bakın üçün karesiyle üç var. Bu sefer de üçün karesini alacağız ve yine otuz altıyı bulacağız. Peki öğrencilerim şunu sorabilir. Ya burada hiç ortak olmayan bir sayı olsaydı, mesela yedi gibi bir sayı olsaydı, işte EKOK'ta ortak olmayanları da alıyoruz. EBOB'da ortak olmayan hiçbir şeyi almıyorduk ama EKOK'ta ortak olmasa da buraya gelip yazılıyor ve böylelikle bitirmiş oluyoruz.
Süper hocam.
Şimdi burada da yine bir özelliğimiz var EKOK'larla ilgili.
Nedir hocam?
Aralarında asal sayıların ekokları sayıların çarpımıdır diyor. Şimdi EBOB'ları birdi, e, EKOK'ları çarpımı diyoruz.
bir de hocam.
Yine dört ile dokuzu alalım. dört ile dokuzun işte EBOB'u bir ama ekokları ise bu ikisinin çarpımından oluşuyor. dört kere dokuz diyoruz ve otuz altı sayısını bulmuş oluyoruz. Yeter ki aralarında asal olsun bunlar. Şimdi özelliklerle devam edelim.
Olur hocam. Neymiş hocam bu özellikler?
Şimdi EBOB ve EKOK'un sorular içerisinde kullandığımız birkaç tane özelliği var. Bunlardan birincisi şu. Eğer iki tane sayımız varsa onların EBOB'ları ile EKOK'larının çarpımına eşit. Yani o iki sayı A ve B'nin çarpımı EBOB çarpı EKOK olacak. Bunu hatta beraber basit bir örnekle görmeye çalışalım. Böyle akıldan bulabileceğimiz iki tane sayı verelim. Mesela dört ile altı gibi. dört ile altının EBOB'ları gençler en büyük ortak böleni kaçtır bu ikisinin?
bir mi?
ikidir.
iki.
iki, iki, ikisi de ikiye bölünüyor. bire de bölünüyor ama en büyükleri iki.
Evet hocam.
Ekoklarını bulalım. Yine hatta payda eşitlerken yaptığımız bir harekettir bu da dört ile altının ekokları için. Ekokları kaç olacaktır dört ve altının?
yirmi dört.
Ondan daha küçüğü var. on iki.
on iki.
on iki de ekokları. Şimdi bunları biraz daha hızlı yazdık. Örneği var zaten gençler. Hep beraber göreceğiz. Şimdi bu iki sayıyı çarpalım. dört çarpı altı. Buradaki A çarpı B gibi gençler. EBOB ile EKOK'u çarpalım. iki çarpı on iki. Dikkatli bakın, her ikisi de yirmi dört diye çıkıyor. Demek ki iki sayı olursa EBOB ile EKOK'unun çarpımı o iki sayının çarpımına eşit oluyor. İlk özelliği halletmiş olduk. Şimdi sıra geldi ikinci özelliğimize. İkinci özellik biraz daha detay isteyen bir olay. A ve B ardışık çift sayılarmış. Eğer ardışık çift sayılarsa EBOB'ları iki, EKOK'ları ise bu iki sayının çarpımının yarısı oluyor. Hadi örnek verelim. Hatta burada gençler dört ile altıya verelim daha rahat olsun.
Yine dört ve altı diyebilir miyiz?
Hem de böyle hazır EBOB ve EKOK'ları da var. Şimdi dört ve altının EBOB'ları dikkatli bakalım kaçtır?
iki.
iki. Mesela altı ile sekiz yine ardışık çift sayı, en büyük bölen iki olacaktır. Bu şekilde ispatlamış olduk. Peki ekoklarını görelim. Ekokları dört ile altıyı çarpıyoruz değil mi? Ekoklarını da çarp diyor.
Evet hocam.
ikiye de böldük. Sonuç kaç gelir? altı kere dört yirmi dört, ikiye böldük mü? on iki geliyor.
on iki.
Bakın ekoku da kaç çıktı? on iki çıktı.
Süper.
Şimdi sıra geldi üçüncü özelliğimize. Üçüncü özelliğimiz daha da önemli, biraz daha agresif bir sorular için kullanacağımız bir çalışma. Şimdi diyor ki A ve B pozitif tam sayılar, EBOB'ları D olsun diyor. Tamam, işte X ve Y aralarında asal olmak üzere biz bunun katı şeklinde yazabiliyoruz. Mesela diyoruz ki madem A'da D var, çünkü EBOB'uysa D olmak zorunda. Aynı zamanda bu B'de de D var. İşte bu sayıları çoğaltabilmek için bunu X ile diğerini de Y ile çarpabiliyoruz ve böylelikle sayıların yerine D çarpı X ve D çarpı Y şeklinde yazabiliyoruz. Burada tek dikkat etmemiz gereken şey X ve Y'nin aralarında asal olması. Ekstradan bir EBOB getirmemesi gerekiyor gençler. Örneklerde beraber yapalım. Hep beraber görelim.
Olur hocam. Evet hocam, geldi örneğimiz.
Evet, ilk örneğimizde şöyle bir durum var. Bizim için hazır bir şekilde asal çarpanlarını ayırmışlar. İşte A'yı, B'yi ve C'yi iki, üç ve beşe göre yazılmış. Şimdi soru bizden şunu istiyor. Bu A, B, C sayılarının ekokunu EBOB'una bölmemizi istiyor gençler. Şimdi biz ne yapıyorduk bu tarz bir teknikte? Önce ben de yazayım. EBOB diyelim. A, B, C olarak yazdık. EBOB A, B, C. Şimdi ortakların nesini alacaktık? En küçüğünü alacağız. Şimdi bakalım ikiyi görüyorum. iki üzeri dört, iki üzeri üç, iki üzeri dört.
Gördük hocam.
En küçüğü bunlardan üzeri...
iki üzeri üç hocam.
Evet, iki üzeri üçü ben de yazdım buraya. Çarpı dedim. Bakıyorum başka ortak var mı? Recep görüyor musun? Başka ne ortak?
Hocam üç de değil, yok hocam başka.
Vallahi beşi gördüm ben sanki ya, değil mi?
beş var hocam. beş var.
A'da da beş var, B'de beşin karesi var, C'de de beş var.
Evet hocam.
O zaman en küçüğünü alacağımıza göre yalnızca beşi alıyoruz.
beş.
EBOB tamam. İşte EBOB'umuz hazır. Sıra geldi EKOK'a. EKOK diyelim, A, B, C diye yine yazalım bunları. Şimdi EKOK'ta ortakların en büyüğünü alacağız. Ortak olmayanları da alacaktık hatta. Bir bakalım. iki.
Hocam iki üzeri dört.
Evet, aynen öyle. iki üzeri dört ile iki üzeri üç var. O zaman iki üzeri dördü aldık. üçlere bakalım.
üç üzeri iki alacağız hocam.
Evet, bir üç var, bir üçün karesi var. O zaman üçün üzeri iki alalım. beşlere de bir bakalım.
Hocam beş üzeri ikiyi alacağız değil mi?
Evet, beş üzeri iki ve beş var. O zaman beş üzeri ikiyi aldık. Şimdi bunları ne yapmamızı istiyor? Birbirine bölmemizi. O zaman önce ben ekoku yazdım. iki üzeri dört, üçün karesi çarpı beşin karesi. Sonra EBOB'u alıyorum. iki üzeri üç çarpı beş şeklinde. Şimdi üslü ifadelerde ortaokuldan kalma yöntemle tabanlar aynıysa üstleri çıkarıyorduk. dörtten üçü çıkardık. bir yapar. iki üzeri bir yazdık. Hatta ben de böyle bir diye göstereyim. üç üzeri iki var. Burada sadeleşecek bir şey yok. üç üzeri iki diye aldım. beşin karesiyle beş var. ikiden de bir çıkarsa bir tane beş kalacaktır.
beş kalıyor.
Şimdi geri kalan artık çarpmamız gerekiyor gençler. iki çarpı dokuz on sekiz yapar. on sekiz kere beş doksan yapacaktır.
doksan mı hocam?
Doğru şık A şık.
Adana'ymış hocam.
Evet, hemen A'yı güzel bir şekilde işaretleyelim. Evet, şimdi biraz daha teknik bir soru geldi karşımıza. A ve B doğal sayılar diyor. A bölü B oranı bize verilmiş. Burada A dört B yedi demek değil gençler. Bu bir oran. EBOB'ları sekiz olarak söylenmiş olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi ben burada A bölü B'yi alıyorum. Böyle bir oran var.
Şimdi bu en sade halidir. Yani A ve B sadeleştirilmiş dört bölü yedi olmuş. Şimdi gençler E B O B'ları sekiz ise bu şu demektir. A'da da B'de de bir tane sekiz olmak zorunda. İkisinde de sekiz olacak ki biz E B O B'larına sekiz diyebilelim. İşte bundan dolayı her ikisini de sekiz ile genişletiyoruz.
sekiz ile mi çarpıyoruz hocam?
Çarpıyoruz daha doğrusu Recep. Sen daha haklısın. Şimdi bunları çarptığımız zaman işte A'yı bulmuş oluyoruz. O zaman otuz iki yapıyor. B ise sekiz kere yedi elli altı yapıyor. Soru bizden toplamamızı istediği için bunun ikisini topladığımız zaman seksen sekiz yapacaktır. Doğru şık B şıkkıdır gençler. Evet, şimdi A için şöyle bir yorum yapılmış. Küçük A, B, C'ler birer doğal sayı ve büyük A'nın dört A artı bir, beş B artı iki, yedi C artı dörde eşit olduğu söylenmiş. Yani öyle bir sayı var ki dört ile çarpıyoruz ve bir ekliyoruz gibi düşünebiliriz. Şimdi A sayısı en az kaçtır diye bize soruyor. Burada dört, beş ve yedinin ortak katını alacağız gençler. Yani öyle bir A sayısı var ki dörde de bölünüyor, beşe de bölünüyor, yediye de bölünüyor ve bu kalanları veriyormuş gibi düşünebiliriz. bir, iki ve dört kalanı veriyor gibi düşünebiliriz. dört ve beş ve yedinin ekokunu alalım. dört, beş, yedi. Şimdi gençler sizin de gördüğünüz gibi üçünün de ikili ikili bile olsa ortak bir elemanı yok. Bir tane bile ortak elemanı yok. İsteyenler bunu dört, beş, yedi yazıp tek tek bulabilirler. Mesela dördü ikiye böldüm beş, yedi, ikiye böldüm bir, sonra beşe böldüm, burada bir, sonra yedi var, yediye böldüm bir gibi yazabilirsiniz. Ve sayıyı bu şekilde de bulabiliriz. Ama ikili bile olsa ortak yoksa bunların çarpımıdır ekok. Yani çarparsanız yüz kırk sonucuna ulaşacaksınız. Aynısını burada da çarpabilirsiniz. Zaten ekok bu ifadenin çarpımından oluşuyordu gençler. Şimdi peki biz ne elde ettik? Eğer tam bölünseydi, yani dörde, beşe ve yedinin tam katları olsaydı bizim cevap yüz kırk olacaktı. Ama şimdi durum ne? Şimdi hepsinde bir farklılık var. bir, iki ve dört var. Burada ne yapacağız? En büyük sayıyı alacağız. Hatta ben burada göstereyim o sistemi. dört A artı birimiz var. beş B artı ikimiz var. Ve yedi C artı dördümüz var. Bunlar da hepsi büyük bir A'ya eşit olsun. Şimdi en büyük sayı burası. yedi C artı dört. Buna kaç eklersem yedi olabilir ya da yedinin katı olur. Recep sen aynen öyle.
üç hocam.
Peki bu üçü eklersem diğeri de beşin katı oldu mu? iki, üç daha beş.
Oldu hocam.
Buna üç ekledim. Bu da dört oldu değil mi?
O dört oldu hocam.
O zaman her şeyi hallettim. O zaman ben hepsine üç ekliyorum. Bir daha sağ tarafı yazmanıza gerek yok. Demek ki A artı üç yazarsam hepsi kat konumunu alacak. İşte o zaman yüz kırka eşit olacak. Ve buradan da üçü diğer tarafa atarsak A yüz otuz yedi olacaktır.
yüz otuz yediymiş hocam.
Hatta isteyenler şunu yapabilir. yüz otuz yediyi alsınlar dörde bölsünler bakalım kalan bir geliyor mu? yüz otuz yediyi beşe bölsünler kalan iki geliyor mu? yüz otuz yediyi yediye bölsünler kalan dört geliyor mu? Hepsi gelecektir. Cevabımız yüz otuz yedi. Doğru şık B şıkkı olacaktır gençler.
Süper.
Şimdi sıradaki sorumuz ekok ve EBOB'ları verilmiş ama içerideki A sayısı verilmemiş gençler ve o bize soruluyor. Şimdi iki tane sayı ile ilgili şöyle bir özelliğimiz vardı. EBOB'la EKOK'un çarpımı o iki sayının çarpımına eşitti ve biz de o özelliği kullanarak soruyu çözmeye çalışacağız. Şimdi otuz altı ile A'yı alıyorum. otuz altı çarpı A, yani bizim sayılardan biri otuz altı, diğeri de A. EBOB'ları neymiş bir bakalım. ikinin karesi çarpı üç yazıyor. ikinin karesi çarpı üç yazdım. Bu EBOB. Bunu ekokuyla çarpacağız. Çarpı ekok da bayağı bir heybetli.
Evet hocam.
Evet, ikinin küpü var, üçün karesi var, bir de beş de var.
üçün karesi var.
İşte bu da ekok. İki tane sayımızı EBOB EKOK'la çarptık. Şimdi burada tam bir sadeleştirme yapmamız lazım. Nasıl yapalım? Şu şekilde yapabiliriz. otuz altıyı nasıl elde edebiliriz? Mesela ikinin karesi var. Burada da üçün karesi var. dört, dokuz, otuz altı yapar.
Evet hocam.
Ya da şu otuz altıyı ikinin karesi ve üçün karesi de yazabiliriz. otuz altıyı çarpanlara ayırırsak eşittir A deriz. Bunları da aynen buraya geçirelim. İki türlü de halledebilirsiniz yani. Şimdi çarpmada sadeleştirme var. Burada ben ikinin karesi görüyorum. Burada da ikinin karesi görüyorum.
Attık hocam.
Gitsin. üçün karesi var. Burada da sen de git diyelim.
O da gitti hocam.
Artık A tek başına kaldı. A eşittir diyoruz. Artık çarpalım bunları. ikinin küpü sekiz yapacaktır. sekizi beş ile çarparsak kırk yapar. üç ile de çarparsak aynen öyle o sonuca ulaşırız.
yüz yirmi hocam.
Şıklarda var mı peki? E şıkkında var.
Var hocam.
O zaman E şıkkında işaretliyoruz.
Evet hocam, kitap gibi bir soru geldi.
Evet, burada çok güzel bir sese ihtiyacımız var. O zaman söz Recep'te.
Olur hocam. Diyor ki hocam, Jenga oyunu tahta bloklardan oluşan bir tür denge oyunuymuş.
Hı hı.
Amaç üst üste dizilmiş eş tahta blokları teker teker çekip en üste dizerek kuleyi yükseltmekmiş hocam. Marangoz Kemal amca artan tahta parçalarını değerlendirmek için torunu Emre Berk'e Jenga oyunu yapmak istemektedir.
Evet.
Kemal amcanın elindeki tahta parçalarının ölçüleri de hocam aşağıdaki gibiymiş.
Evet, kırk sekiz, elli dört ve doksan.
Ve doksanmış hocam. Diyor ki Kemal amca bu tahta parçalarını eşit uzunlukta en büyük parçalara ayırdığında Jenga oyunu için kaç tane tahta parça elde eder diyor.
Şimdi bizim burada temel olayımız eşit uzunlukta en büyük parça.
Evet hocam.
Bunu parçalayacağımız için biz burada EBOB mu EKOK mu onun kararını vereceğiz. Biz daha küçük bir şey mi yapıyoruz, daha büyük bir şey mi yapıyoruz?
Daha büyük. Ekok arayacağız hocam o zaman.
Sanki biz bunları parçalayacağız gibi geldi. Eşit uzunlukta en büyük parçalara ayırdığımıza göre daha da parçalarsak EBOB bulacağız.
EBOB.
Yani EBOB dediğimiz şey adı üzerinde belki büyük kelime geçiyor ama en büyük ortak bölen olduğu için aslında daha küçük bir şey buluyoruz biz. Daha küçük bir sayı buluyoruz. Bundan dolayı biz kırk sekiz, elli dört ve doksanın EBOB'unu arayacağız.
Olur hocam.
Beraber yapalım. kırk sekiz, elli dört ve doksan.
Ve doksan.
Şimdi çekelim çizgimizi, tek tek bakalım. ikiye böldük yirmi dört, ikiye böldük yirmi yedi, ikiye böldük kırk beş. Hemen işaretliyorum çünkü EBOB alıyoruz biz burada. ikiye bölüyoruz on iki, yirmi yedi, kırk beş. ikiye bölüyoruz altı, yirmi yedi, kırk beş. ikiye bölüyoruz üç, yirmi yedi, kırk beş.
Bitmez hocam bu.
Vallahi bitmedi ama <laughs> devam edeceğiz. üçe bölelim şimdi. üçe böldük bir, dokuz, on beş yazdık.
Şimdi alırız hocam bunu üçü.
Aynen öyle. Bir kere daha üçe bölelim. üç ve beş. üçe bölelim bir. Sonra beş var. beşe de beşe bölelim. O da bir getirsin.
Hocam yukarıda üçe ikisi bölünmüştü. Alıyor muyuz onda yine? dokuz ile on beş hocam.
Hangi sayı?
dokuz ile on beşin yanındaki üçü de alacak mıyız?
Ama orada üçü beraber bölünmemiş.
Ha, biri bölünmedi evet.
üçü beraber bölünmediği için iki ve yalnızca üç alıyoruz. Bu durumda E B O B'umuz bizim için EBOB diyelim, kısaca yazalım olmazsa.
altı mıymış hocam?
Evet, iki kere üçten altı. Şimdi altı bizim için ölçü birimi olarak santimetre gençler. altı santimetrelik tahta, tahta parçalarına ayıracağız biz bunu.
Tamam hocam.
Kaç parça olduğunu bölerek bulacağız. Şimdi bizde ne var? kırk sekiz santimlik bir tahtamız var. Bakın birinci şekil.
Evet hocam.
Ben bunu altıya bölüyorum ve buradan kaç parça geliyor?
sekiz.
Aynen öyle. elli dördü altıya bölüyorum. Buradan dokuz parça.
dokuz mu?
doksanı da altıya böldüğüm zaman harikasın, on beş parça geliyor.
on beş mi hocam?
İşte bu parçaların toplamı bize soruluyor. Biz de bunları toplayacak olursak sekiz, dokuz daha on yedi, on beşi de topladığımız zaman tam otuz iki parça oluşturabiliyoruz.
otuz ikiymiş hocam.
O zaman da doğru şık C şıkkıdır gençler.
Evet hocam, yine şekilli bir sorumuz var.
Evet, Ahmet Bey'in bir bahçesi varmış galiba, değil mi?
Çok güzel bahçe.
Gerçekten güzel. Şimdi bu tarla çitlerle çevrilmek isteniyor. altmışa seksen dört metre boyutlarında bir dikdörtgen bir tarlamız var. Çitlerle çevireceğiz. Ama bunu yaparken de eşit aralıklarla ve en az çit kullanacağız. Şimdi bunu yapabilmek için yine biz büyük bir tarlaya çitler, yani daha küçük şeyler yapacağımızdan dolayı EBOB bulmamız lazım. Yani bizim yapacağımız şekil daha küçük bir olaysa hep EBOB, daha büyükse EKOK. Şimdi seksen dört ile altmışın yine biz E B O B'unu alalım gençler. seksen dört diyoruz, altmış diyoruz. Yine bizim iş başladı galiba. Recep ne?
Evet hocam.
ikiye, vallahi hemen hızlı hızlı yapalım.
Bitmez bu.
ikiye böldük kırk ikiye otuz.
otuz.
ikiye böldük yirmi bire on beş. Ama bu arada hemen yuvarlaklarımızı da almayı unutmayalım. Ortak böldük çünkü. yirmi bir ile on beş. Olmazsa birazcık daha hızlı bir teknik yapalım mı?
üç hocam. Nedir hocam? Yapmayalım.
Yani o yalnızca ortak...
En hızlı teknik o.
Efendim?
En hızlı teknik o hocam. Yapmayalım.
Yapmayalım, <laughs> tamam o zaman. üçe böldüm o zaman. yedi, beş oluyor. üçü de yuvarlak içine aldım. beşe böldük bir, yedi, yediye böldük bir. Şimdi ortakları görüyoruz. Yuvarlak içine almıştık. Ortaklarda EBOB buradan kaç geliyor? iki kere iki dört, üç ile çarparsak on iki sayısına ulaşmış oluyoruz.
on iki hocam.
on iki metre aralıklarla biz buraya çitler dikeceğiz gençler. Bakın şöyle birkaç tane göstereyim. Yani buradan on ikişer metre aralıklarla çitler dikeceğiz. Çitler dikiyoruz bakın gençler bu şekilde.
Bunların mesafesi on ikişer metre olacak.
Evet hocam.
Aynısını aşağı doğru da yapacağız. Bakın şöyle on ikişer metre aralıklarla yapacağız. Peki bunu bulmak için böyle tek tek hesaplayacak mıyız? Hayır. Biz çevresine dikiyoruz gençler bu çitleri. O zaman bu dikdörtgenin çevresini bulalım. Peki ne öğrenmiştik ortaokulda? Dikdörtgenin çevresi nasıldı? Eni ile boyundan ikişer tane vardı. iki çarpı diyoruz çevre için. seksen dört artı altmış. İkişer tane var. İki tane en, iki tane boy. Şimdi bunu ne yapacağız? on ikişer metre aralıklarla dikeceğiz. Bakalım kaç tane dikiyormuşuz? on ikiye böleceğiz yani. iki çarpı diyoruz. seksen dört ile altmışı topladığımız zaman yüz kırk dört yapıyor gençler. Bölü on iki. yüz kırk dördü on ikiye böldüğümüz zaman on iki gelecektir. iki ile de on ikiyi çarparsak tam yirmi dört tane çit dikebiliyormuşuz.
yirmi dört.
O zaman da doğru cevabımız B şıkkı oluyor gençler.
Süper hocam.
Şimdi de ebatları otuz beş altmış santim olan seramiklerle kare şeklinde bir yer döşüyoruz. Mesela bir salonumuzu döşüyormuşuz gibi düşünelim tabanı böyle.
Evet hocam.
Özel bir seramiğimiz var otuz beşe altmış. Şimdi sorunun temel mantığı şu. Buna göre diyor bu iş için en az kaç seramik gereklidir? Belki siz de ileride bir gün odanızı döşeyebilirsiniz seramiklerle. Şimdiden lazım olabilir.
Evet hocam.
Hani diyorlar ya matematik nerede lazım? İşte burada lazım mesela.
İşte gerçekten burada lazım hocam.
<laughs> Bakalım kaç kutu seramik alacağız. Şimdi otuz beşe altmışı kullanarak büyük bir odayı döşemeye çalışıyoruz. Yani küçük bir seramikten büyük bir salona geçmeye çalışacağız gençler. O zaman daha büyük bir şey bulacaksak ekok buluyoruz. otuz beşte altmışın ekokunu bulalım. otuz beş diyoruz. Diğeri de altmış. Yine iki ile başlayalım. ikiye böldük otuz beş. altmış ikiye böldük otuz.
otuz,
ikiye bölmeye devam edelim. otuz beş, on beş oldu.
on beş, üç,
Şimdi sıra geldi üçe bölmeye. üçe böldük. Bu beş yaptı, bu otuz beş. beşe böldük bir oldu. beşe böldük yedi olduk.
yedi,
Bir de yediye böldük bir. Ekok bunların hepsinin çarpımıdır. Ekok diyelim, bakalım sayımız kaç gelecek? ikinin karesi var. üç var, beş var ve yedi var. Şimdi bu sayıları çarpacak olursak dört kere üç on iki, on iki kere beş altmış, altmışı da yedi ile çarparsak dört yüz yirmi.
dört yüz yirmi hocam.
Yani dört yüz yirmi santim. Aslında o çok da büyük değil. dört nokta iki metre diyebiliriz biz buna. Ama santimetreden devam edelim. Şimdi buradaki dört yüz yirmi nereyi temsil ediyor? dört yüz yirmi aslında buradan başlıyor. Buraya kadarki bölüm aslında. Biz buraya dört yüz yirmi diyeceğiz. İşte bu otuz beşe altmışlık. Burada şeklin üzerinde gösterelim. Bunlardan kaç tane kullanacağımızı bulacağız. Şimdi bu iki boyutlu bir veri. İki boyutluysa gençler alandan yardım alacağız. Önce diyeceğiz ki bizim bu döşeyeceğimiz salon diyelim. Salonun alanı nedir? dört yüz yirmi çarpı dört yüz yirmi. Yani bir kare salon yapıyoruz. Biz burada dört yüz yirmiye dört yüz yirmi bize alanı verecek.
Evet hocam.
En çarpı boy. Peki bizim seramiğin alanı nedir? otuz beş çarpı altmış.
Bu da seramiğin alanı verecek. O da bir dikdörtgen. Salonun alanını seramiğin alanına böldüğümüz zaman kaç tane seramik gerektiğini bulabileceğiz. Şimdi sadeleştirmeye çalışalım. dört yüz yirmiyi altmışa böldüğümüz zaman buradan yedi gelecektir gençler.
yedi kalıyor.
dört yüz yirmiyi otuz beşe böldüğümüz zaman kaç yapar? Beraber hesaplayalım.
Kaç yapar hocam?
Aslında burada var gençler. Bakın şuradaki beş kere yedi otuz beş değil mi? O zaman geri kalan sayılar da dört yüz yirmiye böldüğümüz ifade olacak.
Evet hocam.
dört, dört kere üç on iki. O zaman dört yüz yirmiyi otuz beşe böldüğümüz zaman on iki buradan bulabiliyoruz. Yani oradan bir kopya çekebiliyoruz.
Çektik hocam.
O zaman on iki ile yediyi çarparsak kaç yapacaktır? seksen dört yapacaktır. Tam seksen dört seramikle bu salonu döşeyebiliriz gençler.
Süper.
Doğru cevap da B şıkkı. Evet, koşucularımız var. Olimpiyata mı hazırlanıyor bilmiyorum ama dairesel bir pistte e, koşacaklarmış. Bunlardan birincisi on sekiz dakikada bir turluyor. İkincisi yirmi dört dakikada, üçüncüsü ise otuz dakikada bir tur koşabiliyorlar.
Birincisi Hüseyin Bolt hocam resmen.
Vallahi çok iyi, on sekiz dakika ama o zaman bu bayağı da uzun bir yer gibi geldi bana.
Evet hocam.
Buna göre aynı anda aynı yerden ve aynı yöne doğru şekildeki gibi yarışa başlayan üç koşucu diyor. İlk kez yan yana geldiğinde birinci yarışmacı kaç tur atmış olur? Şimdi on sekiz, yirmi dört ve otuz bunlar devamlı koşuyorlar. Burada EBOB mu EKOK mu bunu yakalamamız lazım. Daha büyük bir şey mi bulacağız, daha küçük bir olay mı?
Daha küçük hocam.
Sence koşuyoruz, bir tur atıyoruz, hala eşleşemedik. on sekiz, yirmi dört, otuz gidiyoruz gidiyoruz.
Doğru o zaman büyük.
Daha büyük bir süre olacaktır. Zaman geçecek yani bu on sekiz ekok.
O zaman ekok mu hocam?
O zaman biz bu on sekiz, yirmi dört ve otuzun ekokunu alırsak gençler kaçıncı dakikada birlikte aynı yerde olduklarını bulmuş olacağız. Yine hızlı bir şekilde bölmeye çalışalım. on sekiz hepsini ikiye bölelim. dokuz, on iki, on beş yapacaktır. ikiye bölmeye devam. dokuz, altı, on beş olacaktır. iki hala bitmedi. dokuz, üç, on beş. En son üçe bölelim. üç, üç, bir, beş.
bir, beş.
Bir üç daha var. bir, bir, beş ve beş ve bitti.
Bir de beş var hocam.
Kurtulduk. <laughs> Artık çarpabiliriz ekoku için. Ekok diyelim.
ikinin kübü hocam.
ikinin küpü var. Güzel. Başka ne var?
üçün karesi ve beş hocam.
üçün karesi ve beş. Artık bunları çarpalım. ikinin küpü sekiz yapacaktır. üçün karesi dokuz yapacaktır. sekiz kere dokuz yetmiş iki yapar. yetmiş iki ile beş ile çarparsanız üç yüz altmış sayısına ulaşacaksınız gençler. Şimdi üç yüz altmışa ulaştık. Demek ki bunlar üç yüz altmış dakikada bir aynı anda dizilebiliyorlar. Peki soru bizden ne istiyordu?
Birinci yarışmacı.
Bir kaç tur atmıştır? Peki birinci yarışmacı bir turu kaç dakikada atıyordu Recep?
Çok hızlı atıyordu hocam, on sekiz dakika.
O zaman toplamda üç yüz altmış dakikayı on sekiz dakikaya bölersek kaç tane tur attığını bulmuş oluruz.
yirmi mi hocam?
Vallahi çok iyisin. Akıldan direkt üç yüz altmışı on sekize böldük ve yirmi tur atmış olacaktır. O zaman doğru seçenek E şıkkıdır.
Evet hocam, bitirdik mi konuyu?
Evet, bu bölümü bitirmiş olduk.
Süper. Hocam peki bir sonraki videoda ne konuşacağız?
Bir sonraki videoda periyodik problemlere geçeceğiz.
Süper arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın gençler.